Yepyeni bir videodan daha herkese selamlar sevgiler dostlarım. Bugün motorları yıkıyoruz arkadaşlar. Erbaa'dayız. Yine videoların vazgeçilmez isteği.
Evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Aman abi. Neyse arkadaşlar şöyle malzemeleri gösterelim. Evet.
Bezimiz. Bir kur, benim şeyim. Ee, el pedi işte ne dersin. P C kırk. Ee, Falken otolastik parlatıcı. Reklam değildir arkadaşlar sakın.
Sponsorluk ürünü değil arkadaşlar hiçbiri. Sadece biz kullanıyoruz.
Burada da kapatayım. Fren balata ve parça temizleme spreyi arkadaşlar. Mükemmel bir ürün, tavsiye etmiyorum.
<laughs>
Burada zincir temizleme ve fırça. Burada detay fırçası.
Bu ürünler ucuz diye alınmıştır arkadaşlar. Bunları bilin.
İki tane sünger kendinden geçmiş.
<laughs> Irz, ırzına geçilmiş.
Artık rengi bile solmuş falan. Burada jetonlarımız var arkadaşlar.
Evet. Makinalarda burada dostlarım şöyle. Yaklaşık bir buçuk haftadır yıkamıyoruz herhalde.
Aynen. Uzun yoldan geldiler.
Aynen, uzun, ikisi de uzun yol gördü. Detaylı bir temizlik yapacağız arkadaşlar. Daha fazla konuşmayalım. Yıkama ve köpük kısmını çok kısa geçeceğim. Zaten bunları biliyorsunuz. Daha çok detay girdiğimiz yerlerde göstereceğiz.
Evet arkadaşlar.
Mert kardeşimiz bugün detaya, detayda dibine vuracak.
Aynen öyle arkadaşlar.
Hadi geçelim.
Hep beraber görelim.
Before after tadında bir video olacak. Öyle foşur foşur temizlik sevenler arkalarına yaslansınlar, bir çay kahve alsınlar, videoyu sonuna kadar izlesinler.
Aynen öyle arkadaşlar.
Hadi geçelim.
Bize kolay gelsin. Motorumuzu ıslattık. Fren balta spreyi ile ve fırçayla bu kaba kirleri, yağlı olan kirleri alacağız arkadaşlar. Hemen kamerayı
Sponsorluk ürün değildir arkadaşlar. Sponsorluk yok.
şöyle arkadaşlar, fırçamı şöyle biraz ıslatıyorum ki daha güzel olsun. Arkadaşlar buralar falan yağ. Mesela şöyle indirelim. Şuralar yağ. Sıkıyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle.
Rengi açıldı. Bak bak şurayı göster. Bak kiri burada görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Tertemiz. Burada da yağ var. Hemen nasıl söküyor görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Yağ diye bir şey kalmıyor arkadaşlar. Bakın hemen şuraya gelelim. Gördüğünüz gibi rengi açıldı.
Buna...
Arkadaşlar görüyorsunuz X-Max'in buraları yağlı. Yani yağ değişirken usta yağ dökmüş. Hemen burayı şey yapayım. Şöyle. Yağlayalım arkadaşlar. Geri geri. Tamam. Arkadaşlar burayı temiz, ne kadar temiz olursa o kadar iyi tutar. Temizliyoruz biz de o yüzden.
Oğlum fren tutmazsın şu an.
Şimdi S K'ya arkadaşlar. Arkadaşlar bakın.
Oo.
Arkadaşlar şimdi hemen detay fırçamızla şöyle buraları güzelce temizleyeceğiz.
Biraz da fırça sesini al. Hazır sessizken ortam.
Üstüne alacağım.
Duyulmaz ki şu an.
Evet arkadaşlar, şimdi motorumuzu kuruluyoruz. En önemli yer motoru kurulama arkadaşlar. Ne kadar yıkasak da motor düzgün kurulanmazsa hiçbir işe yaramıyor. Tekrar pisleniyor. Pis gözüküyor. O yüzden kurulayalım.
Son işlem olarak şöyle lastiklerimizi parlatıyoruz. Önce biraz süngere sıkıyorum. Ardından şöyle uygulayacağım alana. Lastiğin bu ön kısmına gelmesin arkadaşlar. Yolda kaydırma yapabilir. Böyle yavaş git lan.
T K'da sıra.
Biraz daha buna yapayım. Yeter.
Evet arkadaşlar, şimdi T K yapacağız. Arkadaşlar burada gidiyor zaten.